What? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, nedir? Five Nights at Freddy's oynayacağız. Kanalımın adını değiştirdim, haberiniz var mı bilmiyorum ama. Kim arıyor ya? Lan ne ne?
Hello? Hello, hello? Uh, I wanna...
Tamam sus. Anladık, biliyoruz. Şunu bilenler var mı? Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Bir an korktum ha. Vallahi sıçtım altıma. Ananı babamı ya. Bak şu kuzenim aradı ya. Allah'ım mesaj çekiyor şimdi, bir daha aramasın. Oğlum bir şey de diyemeyeceğim. Videodayım Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Neyse tamam boşver. Kalsın öyle. Evet. Bakalım hareket etmişler mi? Bir daha ararsa vallahi çarım. Dur bir sessiz alayım telefonu. Azıcık sessiz. Oh be, sessiz aldım. Ses gelirse de bilmiyorum valla. Sessiz aldım ama. Şunu bir açsana. Lan video çekiyorum. Geri zekalı. Mal. Salak mısın lan? Sus. Kapat ya. İki saattir duruyor vallahi döveceğim şimdi ya. Tövbe estağfurullah. Şimdi sinirlendi, bana bir sürü mesaj atıyor. Allah'ım sen sabır ver ya.
İki saattir şu animatrikler hareket etmiyor. Çıldıracağım, Allah'ını seviyorsan çıldıracağım bak. Şimdi kafayı yiyeceğim. Neyse. Onu bunu boş ver. Nerede lan o? Oh ne güzel parfüm sıktım arkadaşlar. Parfüm alerji olanları bilmem ben. <laughs> Bunlar gelmiyor, ben burada yemek yiyeyim en iyisi ya. Neyse ben Bonnie'mden oynayayım. Burada Bonnie'm duruyor bu ara. Aynı benim bir Bonnie'm. Mesela bu ara FNAF figürleri alacağım arkadaşlar. Evet. Ne zaman alacağım? on iki gün sonra en fazla. Veya on bir fark etmez. Şu an gece oldu vallahi, gece şu an. Ben gece gece ışık yakmadan oynayayım şu an ben bu oyunu. Şu an ışık yok. Hadi bir sonunda yani Allah Allah razı olsun abimize. Yani en sonunda elini son lan ne diyorum ben? Elinde sonunda sonunda bir tövbe işte. Sonunda bir sonuca ulaşabildik. Bitirmeye çalışacağım bugün arkadaşlar. Biraz parfüm fazla kaçmış ha. Harbi. Biraz fazla kaçmış da neyse. Lan hadi lan. Allah'ım ya. İki saattir orada duran animatrik gibi duruyor ya. Hadi ya. Ah. Canım sıkıldı bazen böyle yapıyorum. Canım sıkıldığı zaman ya hadi ya Allah'ını seviyorsan hadi ya. Birinci geceyi atlatayım, ikinci gece, üçüncü gece çok zor. Birinci geceyi atlatayım, gerisi kolay diyormuşum bir de. Gir. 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 Ne oluyor lan? Bir dakika gelmedi mi bu? Yok. Gir. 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 Neyse tamam. Hadi iki saat bekliyoruz. Şaka yaptım. Beklemiyoruz tabii ki de. Kapatıyoruz. Kapatmazsak ne olur biliyor musun? Gir. <laughs> Bir saattir duruyor orada.
Önüne baksana. Ne oluyor lan? Tam kamera yedi ya. Eşek, eş, eşek, şey, Bonnie, tövbe. Bonnie de yanımda. Sen bunu mu dedin lan? Sen bunu mu dedin? Neyse. Roleplay sırası değil. Şu an şurada Chica da hareket etmiş burada. Yo yo. Bir ses geldi de. Yani gelmezsin değil mi? Bir ses geldi. O da tam saçmalama ya. Ne oluyor? Biri yedi kamerayı şu an. Kamerayı. Omar bir yedi biri şu an kamerayı. Kim yedi acaba? Bence tahmin edeyim Bonnie yedi. Ben Foxy diyecektim ha. Evet tahmin ettim bak Bonnie yemiş, gördün mü? Çık halen yerinde ya. Neyse. At. Gene bak gene bu kez Bonnie yedi. Gene Bonnie yedi. Bak dur çıkacak şimdi. Oğlum onu boş ver de şimdi buraya gelecek. Hadi ama yani. Şöyle hemen böyle hemen kapatabilir miyim? Neyse tam oyun oynamanın sırası değil hadi ya. Oha geldi mi lan yoksa? Ha, yok gene aynı. O zaman o zaman arkadaşlar e, ne, o zaman arkadaşlar nedir? Ee, şey nedir? Hmm, arkadaşlar annem odaya girdi. <laughs> Ee, bu videoyu da bir çekemedim. Işık da açtı annem. Bütün her şey bozukluklar gitti ya şu an. Canım çok sık. Çok ama çok ama çok ama mutlu etmiş olursunuz. Chica burada mı? Chica burada, sen buradasın, tamam. Okey, atlatacağız. Oh. Geldi kesin. Çocuğu dövesim geliyor da neyse. Hadi artık ama. Gitmen lazım yoksa. Hadi git. Buna bastım gitti. Buna son bir defa basınca gidecek. Son iki defa yanlış bildim.
Yo son dört defa döveceğim yine. Yo son altı defa. <laughs> Hanım öyle yapana kadar zil çaldı zaten. Ama zil çaldı. Hmm, bitti gece, bitti gece, bitti gece, bitti. İkinci gece. <laughs> Arkadaşlar burayı yapabilir miyim bilmiyorum ama. İnşallah. Jumpscare yersem. Jumpscare diyorum var. Yani yersem kötü olabilir. Oğlum ilk başta nasıl hareket etmeyi becerebiliyorum? Bu ne? Saçmalıyorsun.
Uh, hello? Hello? Uh,
Sus ya. Chica. Abi hepsi hareket edebilir ha. İkinci gecede hareket etmez. Üçüncü gecede belki. Belki. Çok hızlı gidecekler bak. Buraya saat yani on ikide gelebilirler. Düşünün yani şu anki saatte gelebilirler. Ses geldi. Ya ne oluyor ya? Bak dedim ya gelirler bunlar hemen diye. Yok gümletseydin kamerayı. Ya abi hadi ya. Bakayım işte. Buraya gelmiş, tam güzel. Chica gelmiş. O da kötü. Chica nerede? Onu belli. Güzel. Lan bu Chica nerede? Ona tırstım ha, buradaymış. Bizim Bonnie de burada. Oh. İşte. Ya gümletseydin ya. <laughs> Yedi mi? Yedi bütün kameralar yedi. Çünkü abi jumpscare yemeyeyim diyorum, yiyorum ya. Vallahi yiyeceğim de. Şimdi gidiyor mu? Güzel. Buradan bir bakalım. O halen orada. Aa tamam. O çok uzağa gitmiş. Bir kez de Chica gelir ama. Chica nerede? Ha Chica mutfakta. Chica şurada. Git. Sen neredesin abi? Ha, tamam o da burada. Chica mutfakta.
Mutfakta bulaşık yıkıyor arkadaşlar. Çıktı kesin şu an. Çıktı. Geldi. Ne bakıyorsun lan? Şaka yaptım, şaka. <laughs> Geliyor. Özür dilerim ne bakıyorsun dedim ya abi. Seni ben pek anlayamadım. Sıkıntın derdin ne kardeş? O halen gene mutfakta Allah'a şükür. Şimdi çıkmamış. Abim sen de geleceksen gel. Tırstırıyorsun beni orada bekleyerekten. Lütfen gel ya. Çıktı galiba Allah'ım. Çıkmadı ya. Bunun gözü yok mu? Niye geliyor? Sadece amacı gelmekti. Ya mutfakta ne yapıyorsun? Gitti tam. Güzel. Ta o, buraya gitmiştir. Çıkar çıkmış. Kafayı yiyeceğim. Abi ikinci geceye ne yapayım ya, bir şey istemiyorum. Ben ne yapıyorum mutfakta, götürmeyeyim. Tabii bir şey diyeceğim. Tövbe estağfurullah. Geldi Allah'ım bir şey diyeceğim şimdi ya. Lan çık çık, enerji bitiyor. Çık. O gider şimdi. İkinci gece oldukça daha da böyle gidiyor. Diyor dedik de gidecek. Ya ne yapıyorsun ya iki saattir? Çık artık ya. Çıka çıktı kesin onu. Aynen. Sen de bir gidersen memnun olacağım. Gidiyor. Tamam gitti. Güzel. Çık hemen hareket etmedi. Bonnie buraya gitmiştir. Aynen dedim. Dediğin gibi. Ama biz yani yapam. Telefon bir sus ya. Biz yani yapamayacağız. Abi şuraya gel. Soktu kamerayı.
Kapat kapat. Elektrik gitti bitti ya. Tamam buradayız o zaman. Chica hareket etti. Dur bir. Geldi işte Chica. Yok. Sen eşek. Chica ne yapıyor? Chica yok. Chica gelmedi o zaman. Chica nerede? Chica burada. Sen bir git. Allah'ını seviyorsan. Elektrik bitti. Biri mi geldi? Sen mi? Oh, içim Allah'ını seviyorsan orada durup ne yapıyorsun ya? Lan dörtte miyiz? Beşteyiz zannettim. Bak enerji beş olunca bırakacağım artık her şeyi. Sus. Gece iki anlatayım. Tamam vallahi yeter. Ne oluyor? Manyak ya. Tamam o tuvalette zaten. Sen git Allah'ım hadi git ya. Hadi enerji bitiyor. Arkadaşlar herhangi bir sıçmaya hazır olun. Tamam mı? Şimdi size herhangi bir, bir sıçma derneğine hazır olun. Tamam. Sıkıntı yok. Okey. Her şey böyle gayet normal değil mi yani? Böyle çok güzel yani. Çok güzel animasyonlar var yani. Her şey çok güzel yolunda yani değil mi arkadaşlar? Yani. Değil mi? beş olduğu an her şeyi bırakırım. Bırak. Bırak. Sıçtım. Kesinlikle sıçtım. Yüzde yüz enerji buna sus. Tamam son bir baktım. Bırak artık. Bırak vallahi bırak. Arkadaşlar jumpscare gelecek. Tamam. Gece altı olsun lütfen. Jumpscare yemeyeyim de. Şu an iyicene geriye gittim arkadaşlar. Tam Chica değil bu gelen. Bonnie o zaman. İşte budur, işte budur, işte budur.
Evet. Üçüncü geceyi de sonra yaparız aga. Vallahi bak. Ve tamam, üçüncü geceyi de sonra yapalım, olur mu arkadaşlar? Çok yoruldum. Üçüncü gece kas. Hı, bence de kas. Çık. Hadi arkadaşlar, abone olup like atmayın ve bay bay. Gece ikiye kadar yapabildik. Gece üçü de yapacağız. Hep beraber. Ve yani yapmaya çalışacağız eğer yapamazsak da. Hadi görüşürüz. Kaç şansla bitiririz bilmiyorum. <laughs>